Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Şu çok konuşuluyor. <clears throat> Meme coinlerde neden yükseliş istediğimiz gibi gelmiyor? Şimdi bununla ilgili konuşacağım. Önce <clears throat> şunları biliyoruz ama bakın. Ne dedik? Boğa başlayacaktı. Trump'ın gelmesiyle her şey değişecekti. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki mevcut yönetim değiştiği anda bizim yüzümüz gülecekti. Bu kesin. Bu cepte mi cepte. İşte S E C başkanı değişiyor vesaire. Adanın kurucusu şu bu yönetime geliyor vesaire. Her şey güllük gülistanlık. E, Ripple'da zaten o günden bu yana üç x, dört x gördük. Ada'da gördük, Algo'da gördük. Bu arada bunlar iyi coinler. Bak tekrar bunları be-, bildirmek isterim. Şimdi Bitcoin. Bitcoin'den sonra Ethereum. Ethereum'dan sonra bana göre arkadaşlar, e, Ripple, A D A, e, Cardano yani A D A, Cardano, AVAX, Solana gibi coinler geliyor. Yani Ripple'ı, A D A'yı, e, Algo'yu, Algorand'ı bunları hafife almayın arkadaşlar. Bunu demek isterim. Şimdi sıraya gelelim mevzuya. Meme coinler yükselecek mi? Arkadaşlar her boğada olduğu gibi şu an aynı şeyi yaşıyoruz. Daha önce de de oldu bu durum. Önce şeyler başlıyor. İşte Ripple'lar, A D A'lar başlıyor yükselmeye vesaire. E, meme coinler kaldı mı deniyor. Hatta şu durumda bazı YouTuber'lar çıkmış şunu söylüyor. Meme coinler artık bitiyor. Bunlar biteceğinden bahsedenler çıkıyor da mevzu hiç öyle değil. Yani bir kere Elon Musk zaten burada, e, bizim önümüze koyduğu unsur Dogecoin arkadaşlar. Dogecoin var ve bunlar bildiğiniz yönetim kurulunun adını Dogecoin koymuşlar ve meme coinleri de bitireceklermiş miş diye bir söylentinin olması mümkün değil. Çünkü bu adamlar buradan, e, kazanıyor. E, ve bunlara sıra gelecek. Her boğada şu oluyor. Tekrar konunun özüne dönelim. Önce majör coinler yükseliyor vesaire. Piyasa biraz canlanıyor vesaire. Sonra başlıyor meme coinler. İşin sonunda meme coinler baş, öyle ya da böyle başlayacak ve başlaması gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden canınızı sıkmayın. Yükselişler illaki olacaktır. E, Shiba'da olsun, Pepe'de olsun. Şimdi diyorlar ki ne kadar yükselecek? E, fiyat veriyorum. Biri dolar söyle, biri T L söyle falan. O zaman şöyle diyeyim. Şu anki fiyata bakın Shiba'nın. Buradan bir kere ilk etapta iki katı olması lazım. Bunu biz cepte görmemiz lazım arkadaşlar. Ben bunu düşünüyorum. Doge'da yirmi beş T L'leri falan bulması lazım. Shiba şu an bulunduğu pozisyondan iki katı artması lazım arkadaşlar. Yoksa Shiba Shiba'lığını gösteremez. Bu benim beklentim. Daha sonra e, Floki'ler, Pepe'ler vesaire bunları da konuşuruz. Baby Doge falan var bende. Bunu da biliyorsunuz. E, gidişatın güzel olacağını düşünmekteyim. O yüzden canınızı sıkmayın. Bu bir moral videosu arkadaşlar. Piyasa yine güzel gidecektir. E, biliyorsunuz Ocak, Ocağın yirmisinde de Trump tamamen artık iktidarı devralıyor. Ve böylelikle yeni bir dört yıl açılıyor kriptolar için arkadaşlar. Hepiniz çok seviyorsunuz. Yeni bir video ile daha görüşeceğiz.